Gidip dışarıdan bizim komisyoncular abi dışarıdan gidip dışarıdan mal getirdi ha.
Tamam, gidin.
Hele yetmiş kuruşa veriyoruz, kimse almıyor ki bu.
İşte böyle. Satılmadı bu sene. Piyasa yok. Karpuzlar temiz. İlaçsız, doğal.
Onu al buradan.
Ve ben e, kırk iki yaş boyunca, yaşım şu an kırk iki. Bu yaşa kadar e, mesleğim karpuzcuyum. Ki bu meslek babadan kalma bir meslek. Babadan gelen bir meslek. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Cizre'de doğdum. Cizre'de derken orada da tarla icara etmişim şu an yaptığım gibi. E, şu an bu mesleği seviyorum. Yani bu mesleği baba mesleği olduğu için, içinde büyüdüğüm için zevkle yapıyorum. Ee, öyle bahçem gibi, güllerim gibi seviyorum. dört senedir Bingöl'deyim. Ee, Bingöl'de memnunum. Çevre edindim, dost edindim. Ee, bu mesleği yaptığım için memnunum Bingöl'de. İşte şu an Bingöl karpuzun tadını e, anlatamıyoruz. Yani keşke millete anlatabilsek, dostlarımıza, çevremize, müşterilere anlatabilsek ki e, bu doğalı, bu tadı, bu ilaçsızlığı, bu hormonsuzluğu bilseler bize olan desteklerin çoğalır. Ki biz bu desteğe e, muhtacız. Yani bunun sonuçta biz e, öncelikle kendi çocuğumuz, kendimiz için, ailemiz için yapıyoruz. Ama velhasıl toplum için bir e, hizmettir, bir işçiyiz şu an toplum için. Evet. Ki bu yer susuz bir yer. Ta ileride gördüğünüz dereden su motoruyla, yani günde otuz litre mazot yakmak masrafıyla bu şartlarda karpuz yetiştiriyorum şu an. Ve sezon artık bitmek üzere. Ee, artık bu saatten sonra biz e, bir özellikle Bingöl halkından, dostlarımızdan, çevre illerden destek bekliyoruz ki üreticinin mağdur olmaması lazım. Bizim gibilerin mağdur ol, olmaması lazım ki biz o mağdur olduk mu bu e, tüketiciye ister istemez daha lezzetsiz, daha kalitesiz bir ürün şeklinde yansır. İşin gerçeği bu. Onlardan ricamız işte bize destek çıksınlar. Bu üretim, bu mal, bu emek onlar için.
Baba. Baba ben beni seçmiyorum.
Tabii. İsmail abi aradı.
Hı?
Dedim ben onun için kasma tabii.
Evet.